Düzenlemiş olduğu Kasım ayı Sahabe ayı diye isimlendirdiği bu ayda seçkin, güzide hanım sahabeleri tanımaya çalıştık. Kasım'ın bu son haftasında Hazreti Aişe annemizi tanıyarak taçlandıracağız inşallah. Hanım sahabeler çok yakinen bilinmesi gereken şahsiyetlerdir. Toplumu ayakta tutan kadındır. Nasıl ki toplumun yarısını kadın oluşturuyor ise yarısını da yetiştiren yine kadındır. Kadın düzelir ise aile de düzelir. Aile düzelir ise toplum da düzelir. Tarihe baktığımızda İslami şahsiyetleri yetiştiren kadındır. Çünkü Cenab-ı Hak en kıymetli varlığı insanı, insan yavrusunu kadının kalbine, bedenine, ellerine emanet etmiştir. Böyle de olunca kadının çok yürekli, sağlam duruşlu, kaliteli ve sağlam bünyede olması lazım diye düşünüyorum.